Sen buraya geç, ben buradan.
Ki Irmak hızlı koşma, o sana kar atacak.
Sen oradan, ben buradan, tamam mı?
Hadi abla.
Birbirimize kar atacağız.
Kenardan at Orkun. Ablanın ablası sana kar atacakmış o.
Orkun Aslan kar, kardan adam yapalım mı?
Orkun.
Olmaz. Tamam.
Heh, karın üstüne koşma Orkun, düşersin.
Ben adam yapalım.
Abla sana atsın bir tane.
Tamam hadi kardan adam yapalım hadi. Yapalım. Gel hadi. Karın üstünde yapalım hem de.
Hadi bakalım.
Ne de? Ama sen burada yap.
Ablası sana kar atacak.
Bak şurada kar var. Bayağı.
Elleriniz donacak şimdi ya.
Geç bakalım.
Irmak o, o eldivenin içinden. Orkun.
Bakın kar.
Orkun.
Ne?
Sakın koşma karın üstünde.
Oğlum kardan adam yapıyorum. Gel yeter aşkım. Ben de. Sen de mi yapacaksın?
Babaannem bak koşarsan oradan düşersin.
Yap hadi.
Orkun.
Böyle.
Gel bu tarafa gel.
Merhaba. Kardan adam yapıyorum bak. Ben, ben yapıyorum. Yapıyor mu? Hayır. Ha daha yeni mi başladı?
Hmm.
Evet. Hayır. Hayır. Olmaz. Olmaz.
Kardan adam yapacağım. Bu kar tutmaz ki.
Olmaz. Bak sana yapayım bak.
Anneanneciğim o kar tutmaz.
Bak anneanne bak.
Aynen hemen dağılır geri.
Değil mi Orkun? Nasıl tuttu? Ben tuttu. Evet. Nasıl tuttuysa tuttu.
Hı, nasıl tutacak? Tutmaz.
Tuttu bak.
Kum gibi dağılır.
Ben dağıttım onu. Aa ayak izim çıktı.
Hangi Ekrem Mektubu bekliyor alacağım.
Gel sana vereyim.